Hadi ya, hadi açsanıza şu kapıyı ya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? O ses ne?
Hadi hadi açın ya şu kapıyı.
Ya ne oluyor efendim ya? Kim geldi eve ya?
Hey, kimse yok mu lan bu evde?
Ya bir dakika, postacı bey, sizin burada ne işiniz var ya?
Buradayım buradayım ya, posta var. Senin adın neydi?
Benim adım Moni, sizin adınız neydi?
Bakayım bir şu detaylara. Moni, not olarak damacanaya benziyor demişler.
Ya ne alaka ya? Kimin işi ya? Bu ne damacanaya benziyorsun? Aa bir dakika, ben ne kargosu söylemiştim? Ee, yok o olamaz. Kıyafet söylemiştim kendime. Mavi tulum almıştım bu arada. Ee, tamam onu boş verin. O sizi ilgilendirmez. Ee, peki ne, ne gelmiş?
bir iki üç altı yüz iki altı yüz iki kodlu.
Gösterin gösterin. altı yüz iki mi?
Evet, bu, bunu sen mi sipariş ettin? Bayağı şey var ya.
Ya tamam atsana ya, merak ettim postacı bey, hadi atın.
Tamam, şuraya bir imza atın bakayım.
Ya tamam ben atarım o imzayı. Lütfen atın artık şunu.
Tamam, bunlar size gelmiş, bilmem neli boyalıyor.
Bu ne ya? Ah ah ah. Ah, sihirli boyama, tamam, başka başka.
Bu var, bu var, sihirli tuval varmış.
Bu ne bu ne? Aa, tamam çok teşekkür ederim postacı bey.
Bir de çok kötü renkte bir, bir tane kutu var, al ya.
Bu ne ya? Bu kutunun içinde ne var? Bakayım be. Ho, o, tam. Oo tamam tamam tamam. Teşekkür ederim kargocu bey bu arada. Çok sağ olun.
Şuraya yazın, de, sorunsuz teslim aldım. Çok da memnun kaldım.
<laughs> Ya.
Bu postacı da neymiş böyle yaz.
Ya tamam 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 yazarım ben. Hadi görüşürüz. Size kolay gelsin. Çok teşekkür ederim kargomu getirdiğiniz için.
E hadi bakalım, ben şu domates biri vardı, oraya gideyim bir.
Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda sihirli tuval ve sihirli boyalarım sonunda gelmiş kargodan. Bunlarla ne istersem o gerçek olacak Minecraft'ta. Yani bununla ne çizersem istediğim her şey bana gelecek. O zaman bunu denemenin en iyi yolu ne olabilir? Tabii ki de Tofi'nin yanına gitmem lazım. Tofi ile bir deneyeyim bakayım şuna. Tamamdır, şöyle kapımı da kapatayım. Hey domates Tofi neredesin? Ama buradan sesim oraya gitmez ki ya. Nerede acaba? Uyuyor mu yine ya? Tofi!
Ne var ya, bu ses ne?
Gel gel gel, çabuk gel çabuk gel.
Lan camımı niye kırdın?
<laughs> Ya camın, aa doğru camını kırdım. Tofi çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım bugün, aşırı heyecanlıyım.
Ne için heyecanlısın?
Bugün sonunda internetten sipariş ettiğim eşyalarım geldi.
Ne geldi ki? İnternetten etsen etsen oyun sipariş edersin sen.
Ya ne ne mi ne mi ne mi? Bak şimdi sana göstereceğim. Ya niye televizyonun karşısına geçiyorsun ya sabah sabah?
Ne yapayım ya, bir şeyler izlerim dedim. Belki Spider-Man izlerim.
Hayır gel benimle, sana çok güzel bir şey göstereceğim. Şimdi şu kırdığım camdan da çıkayım şöyle, çok iyi.
Oğlum sen kapısız yerde mi doğdun?
Ya bana ne ya, bir şey olmaz, camını yaptırırım ben. Şimdi var ya çok güzel bir şey yapacağız, hazır mısın?
Tamam hazırım, ne yapacaksın?
Bak şimdi bu sihirli tuval ve elimde de sihirli boyalar var ve burada da bir dakika eşyalarım var. Şunları da şöyle alayım üstüme. Tamam. Şimdi Tofi buraya ne çizersem gerçek olacak.
Aynen, buraya bir tane şey çiz, damacana çiz.
Damacana mı? Hayır damacana çizmeyeceğim Tofi. Ne çizeceğim biliyor musun? Elmas çizeceğim. Eğer buraya elmas çizersem ve bana gelirse bu çalışıyor demek.
Aynen, kesin çalışıyordur. Cebinde elmas vardır lan senin.
Ya hayır cebimde elmas yok. Gel deneyelim tamam mı? Şimdi ben buraya çok güzel bir tane elmas çizeceğim. Hatta bir stek gelmesini isteyeceğim. Bakalım şimdi şöyle kocaman bir fırça lazım ama birazcık beyaz yapayım. Yok beyaz yapmayayım. Birazcık mavi yapayım, öyle algılar. Şöyle çok güzel.
Düzgün çiz bak.
Tamam tamam çiziyorum Tofi. Şöyle çok güzel bir elmas çizdim. Başka ne yapabilirim? Şununla küçük fırça alayım.
Parıltı çiz, parıltı.
E, parıltı parıltı parıltı. Doğru doğru iyi dedin ona.
Düzgün elmas gelsin oğlum, bozuk elmas mı gelsin?
Tamam. Şöyle şöyle bir dakika ya. Çok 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 şey oldu. Tamam şunu da şöyle yapalım. Birazcık şöyle beyaz boyayla böyle elmas gibi yaptım. Tofi oldu mu sence?
Oo güzel yaptın lan.
Tamam o zaman bekle. Şimdi dış çizgilerini vereyim. Şöyle çok güzel bir şekilde. Of çok iyi elmas gibi gözüküyor Tofi.
Bayağı elmas oldu ha, şaşırdım. Gel yarın kuyumcuya gidelim.
Ya ya. Tamam o zaman imzalıyoruz.
Hazır mısın şimdi? Bana bir sürü elmas gelecek.
Hazırım. Aynen gelir kesin.
O oha Tofi imzalamadan geldi elmas.
Nasıl imzalamadan geldi?
Baksana baksana bak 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 elmas geldi.
Bitirdin mi?
Bir stek elmas geldi.
Nasıl yani? Bir dakika lan, bir dakika. Ben alacağım bunu. Tamam. Tamam bakayım bir. Geldi mi? Aa, bana elmas gelmedi.
Ya bana aa bir dakika iki stek gelmiş.
Lan bir dakika bir dakika bir daha bir daha. Bir daha yapayım bir.
Hayır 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 yapma yapma. Oha yine geldi Tofi, yine geldi. Üç stek elmasımız oldu arkadaşlar. Üç stek elmasımız oldu.
Oğlum bana da ver lan, bana da ver lan, bana da ver lan.
Ya ya tamam al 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 sana da vereceğim. Tamam çok iyi. Ee Tofi bununla istediğimiz her şeyi yapabiliriz o zaman.
Lia'nın şeker dükkanını satın alabiliriz.
Lia'nın şeker dükkanı satın alabiliriz. Doğru söyledin. Hadi hemen gidelim Lia'nın dükkanını e, şeker... O Tofi ne yaptın ya?
Ne yaptım?
Kırdın mı onu?
Kırmadım ya. Of tamam dur çıkarıyorum.
Tamam o zaman ben Lia'nın dükkanına gidiyorum. Seni de orada bekliyorum. Bununla Lia'nın dükkanını satın alabiliriz. Tofi geliyor musun?
Geliyorum ya geliyorum. Şu iğrenç şeyi taşıyorum.
Gel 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 çabuk gel. Tamam gel gel gel. Lia içeride, Lia içeride. Lia Lia biz geldik. Aa, ne oluyor ya?
<laughs> Siz
Ne oldu lan?
<laughs>
niye
<laughs>
Lia ne oldu?
geldiniz be? Niye geldiniz?
Ee, biz de...
Kafasında kutu olan kız bu.
Evet kafasında kutu. Lia niye kafanda bir tane kutu var ya?
Çünkü ağlıyorum ve gözlerim şişti.
Ya Lia çıkar kutuyu çıkar.
<laughs>
Niye ağlıyorsun?
<laughs> Bir dakika, bunu görmenizi istemezdim ama neyse, yapacak bir şey yok.
Ya ne oldu Tofi?
Olamaz. Moni görüyor musun?
Ne oldu?
Lia'nın saçları mor olmuş.
E zaten mordu ki Lia'nın saçları. Akıllım benim.
He tamam o zaman ya.
Ya arkadaşlar çok kötü durumdayım ya.
Ne oldu Lia, ne oldu? Anlatsana bize.
Kimse dükkanıma gelmiyor. Şekerlerimi satamıyorum. Bakın bomboş. Hiç kimse bana mal vermiyor artık.
Oğlum paraya mı ihtiyacın var?
Aa.
Al elmas bir sürü.
Ha?
Evet evet Lia Lia biz sana bir sürü elmas getirdik.
Bu ne be?
Artık bu dükkan bizim, tamam mı?
Ya ben para
Al
Ne
istemiyorum.
hatta al hatta bu elmasları da al.
istiyorsun? Sen şan şöhret mi istiyorsun?
Hayır, ben e, şeker satmak istiyorum. Böyle müşterilerim olsun, beni sevsin istiyorum. Para istemiyorum ya, istemiyorum.
Hmm, anladım anladım. Tamam Tofi o zaman Lia sana bir şey anlatmam lazım. Çabuk benimle dışarıya gel. Kimse görmesin bunu.
Tamam geleyim, neymiş ne?
Çabuk Tofi sen de gel sen de gel. Şöyle şöyle bak şimdi Lia.
Çocuklar şey siz konuşurken devam edin. Ben, ben şu elmasları bozmaya gideyim.
Ya ya bir dakika bir dakika şeyi versene bana, o kırdığın şeyi ver.
Of ya al tamam al.
Lia şimdi bak ben internetten bir şey sipariş ettim. Buraya ne çizersem gerçek oluyor.
Ya bir saçmalama ya. Ben ne diyorum, bu ne diyor ya?
Ya cidden ya.
Tofi dalga geçiyor ya.
Ya ya hayır Tofi dalga geçmiyorum.
<laughs> Lia inansana doğru söylüyor.
Evet doğru doğru bu elmasları da öyle yaptık zaten.
Nasıl ya, siz bunları madenden almadınız mı?
Ne madeni be?
Hayır madenden almadık. Bak böyle elmas çizdim görüyor musun? Bunlar geldi bana.
Ya he, bugün de böyle mi trolleyeceksin?
Bak yine geldi yine geldi yine geldi. Bak görüyor musun yine geldi.
Nasıl lan?
Hiç komik değil.
Oğlum böyle her seferinde geliyor mu ya?
Hiç komik değil.
Ya ne bileyim ya geldi. Bir dakika dur şu elması alayım şuraya. Şimdi Lia sen ne istiyordun? Şeker mi istiyordun?
Yani ben şeker istiyorum, müşteri istiyorum. Ondan sonra...
Tamam o zaman. Ben şimdi senin için çok güzel bir tane donut çizeceğim, tamam mı? Bu donutları çok güzel bir şekilde satabilirsin. Hatta arkadaşlar Lia'ya çikolatalı donut çizelim, olur mu Lia?
Tamam olur olur. Çikolatalı olur, çilekli olur.
Tamam bekle şimdi.
Hepsi olur.
Şimdi bir dakika şöyle yapalım. Ben şimdi buraya çok güzel bir tane çikolatalı donut çizeceğim. Hop şöyle yapalım. Ondan sonra birazcık da şöyle dışarıya güzel güzel.
Güzel çiz.
Tamam çizdim ya ya daha ne istiyorsun?
Güzel üstünü süsle. Şey, şeker dök.
Tamam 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 yapacağım onu yapacağım merak etme. Şöyle de yapalım arkadaşlar. Dışarıdan şöyle gölgelendirmesini verelim. Şimdi Lia üstünü neyli yapayım? Birazcık mavili yapayım. Şöyle mavi bonibon şekerleri olsun.
Pembe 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 şekerler de koy.
Oğlum çikolatalı yap ya.
Tamam çikolatalı da yapalım.
Çikolatalı ya oğlum.
Tofi merak etme senin de rengini koyacağım. Hiç merak etme. Hop bunları da koyuyorum.
Of.
Bir de çilek koy Tofi'nin renginden.
Çilek.
E, Tofi'nin rengi kırmızı ama ya.
Çilek de kırmızı.
Doğru doğru, orada çok haklısın.
Allah Allah.
Of ya ya çikolata olsun, sadece çikolata, sadece çikolata.
Tamam tamam tamam. Tofi çizdim, gördün mü gördün mü? Çok iyi bence, çok güzel değil mi? Süper süper, evet süper, iyi mi bu?
Tamam ver hadi.
İyi ya bence.
Hadi gerçek olsun.
Tamam bekle şimdi, bak hop donut yazıyorum. Bir dakika bak imza. O gelmiş gelmiş lan, gelmiş çikolatalı donut gelmiş bakın.
Lan. Bana da bana da bana da istiyorum.
Bak Tofi gördün mü gördün mü, demiştim size demiştim diye inandın mı bana?
Ya nasıl oldu bu ya? Nasıl oldu bu?
Oldu oldu, internetten sipariş ettim bunu, çalışıyor çalışıyor.
Daha fazla, daha fazla donut, daha fazla
Gerçek
Ya ay,
donut.
donut. Gerçekten
hayır hayır hayır, daha
Daha fazla.
gerçek donut.
fazla daha fazla istemiyorum, daha fazla istemiyorum, kabul edilmez kabul edilemez.
Ho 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 ho.
Tamam o zaman ben bunları satayım ya.
Oğlum deli gibi yiyeceğim hepsini.
Tamam tamam, al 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 al, sat bakalım, sat bunları Lia, tamam mı?
Versene ya. Niye aldın hepsini?
Artık moralin bozulmasına gerek yok.
Oh be tamam ama keşke bir sürü de müşterim olsaydı.
Lan onları nereden getireceğiz?
Ee, müşteri mi? Bir dakika bir dakika, müşteri çizebilirim, evet müşteri çizebilirim, köylüleri çizebilirim Tofi'ye.
Oğlum çizemezsin ya.
Ya çizerim çizerim, bak şimdi buraya kocaman bir köylü suratı çizeceğim. Lia sen iste, ben her şeyi yaparım.
Tamam hadi çiz bakalım, bekliyorum.
Çiziyorum çiziyorum, merak etme. Evet arkadaşlar şöyle çok güzel bir tane kafa çizelim. Ya birazcık köylüye benzemeyecek ama olsun, insan oldu anlaşılır herhalde ya, ne yapayım ki? Tamam şöyle de ufak ufak ufak.
Yapamaz ki. Bayağı çirkin çizecek.
Bir dakika yaparım yaparım yaparım. Şöyle köylü yapalım hemen, şöyle gözleri olsun, tamam mı? Bakın görüyor musun? Of çok çirkin çizdim, çirkin köylüler. O bir dakika, ne ara geldi ya?
Ah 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 ah. Bir dakika bir dakika bir dakika, Tofi'nin üstünde bir tane köylü var.
Ne oldu?
O lan bunlar kim?
Ne oldu? Ne ara geldi Tofi?
Oğlum bunlar müşteri mi?
Ya müşteri, evet evet diye artık müşterilerim var. Buyurun köylüler, artık bunlara bir şeyler satabilirsin ama yamuk çizdim. O bayağı tipsizlermiş, o yüzden geldiler galiba.
Oğlum bununla bu ne alaka ya?
Ne bileyim ben de anlamadım ki.
Evet ya, hayalet çizmiş.
Ben de anlamadım Lia.
Acaba ne istersen onu mu yaptırıyor bu?
Evet ne istersem onu yaptırıyor.
Hey hey köylü merhaba, şundan birazcık alır mısın? Aa, sevdin mi? Evet evet burada satıyorum, gelin gelin.
Evet evet sevdi sevdi sevdi. Evet evet herkes herkes içeriye gelsin çabuk, bütün köylüler içeriye girin.
Gelin gelin gelin. Gelin gelin gelin, bir sürü donut burada, gelin gelin gelin.
Gelin oğlum gelin, donutlar var diyorum ya.
Ya ya Tofi, Lia gelsenize bir benim yanıma, böyle başka bir şey. Ya burada bir sürü köylü var, niye nasıl geldi bunlar buraya?
Ha bilmiyorum, alın alın alın. Alın yiyin alın yiyin.
Ya hadi hadi tamam tamam Tofi Tofi biz buradan kaçalım bence.
Ye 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 ye. Hey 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 hey, nereye gidiyorsunuz?
Tamam şimdi nereye gideceğiz?
Ha, nereye gidiyoruz bilmiyorum Tofi, ne yapabiliriz ki bu palette, ne yapalım, ne istersiniz?
Bu paletle ne yapabiliriz biliyor musunuz?
Hmm.
Ne yapabiliriz?
Oğlum bu paletle, bu paletle, bu paletle çikolata da yapalım.
Araba.
Araba
Araba mı?
Araba yapalım.
mı?
Ara, arabamız yok, araba yok.
Araba.
Minecraft'ta araba yok Lia, bunu unuttun mu?
O zaman uçak, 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 uçak.
Lan uçağı nereden bulalım?
Uçak da yok, uçak da yok.
O zaman bence galaksileri çizelim, oraya gidelim.
Ya ne alaka Lia ya, saçmalama.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Evimize bundan sonra hırsız girmemesi için devasa korumalı bir kapı yap.
Tamam, devasa korumalı bir kapı. Tamam bekle o zaman Tofi. Bu kapı hangi renk olsun peki?
Beyaz tabii ki, demirden.
Evet, evet.
Tamam şöyle kocaman bir arka plan yapayım ilk önce. Hop çok iyi çok iyi olacak. Peki bu güvenli kapıyı kimse giremez mi?
Hayır giremez bence.
Tamamdır Tofi, bekle o zaman. Hemen senin için kapı yapıyorum şöyle. Hop şöyle kocaman bir kapı yapalım. Tamam. Oluyor mu şu anda? Güzel oluyor mu?
Oğlum hatta hatta göz yeri ekle, gözümüzü okusun.
Gözümüzü mü okusun, öyle bir şey mi var?
Evet, evet. Evet, evet, evet. Evet var, var, var.
Tamam tamam bekleyin bekleyin o zaman, bekleyin, tamam durun durun durun.
Evet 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 hadi hadi hadi.
Şöyle arkadaşlar hemen çizelim kapımızı. Hop tamam. Şöyle de çiziyorum. Tofi birazcık büyük kapı oldu ama sorun olur mu?
Bilmiyorum ki, nasıl bir şey istersen öyle yap, bana ne?
Tamam göz okuma yeri istiyordun değil mi? Tamam göz okuma yerini de yapıyorum şöyle.
Evet.
Sonra ben de bir şey
Yaptım.
Mavi şerit.
isteyebilir Miyim? Ben de bir şey isteyebilir miyim
Evet.
Tamam iste Lia, buyur.
sonradan?
Evet evet isteyebilirsin. Sen her şeyi isteyebilirsin.
Tamam sen onu bitir söyleyeceğim.
Tamam şöyle de kapı çizelim. Hop kapının da burası şey olsun. Arkasını birazcık taşırdım. Tamam mı Tofi şu anda?
Ya yeter be, yeter be.
Tamam mı? Tamam mı? Oldu mu?
Bitirdin mi?
Oldu bak, oldu oldu, görüyor musun? Oldu tamam.
Oldu mu? Nasıl oldu ki?
Aa geldi. Geldi geldi geldi. Dur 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 şunu kaydedeyim.
Nasıl geldi?
Kapı kapı bakın bakın bakın.
Ne kapısı lan o? Koy bir bakayım.
Bilmiyorum bakın.
Koy bakayım, koy koy.
Bakın koydum. Aa gözümü görünce açılıyor.
O. Çekil bir bakayım, ben açayım.
Bak sen açamazsın ki.
Bir dakika bir dakika.
Açamazsın sen.
Aa, açılmıyor.
Koyan açabiliyor.
Sen git bir.
Koyan açabiliyor.
Ben de açayım bir dakika, ben de deneyeyim. Ben de deneyeyim, çekil çekil.
Hayır Lia, ben bana açılıyor sadece bana.
Bir çekil bakayım, bir deneyeyim, belki bana açılır. Kapan kapı, kapıyı kapat.
Ya Lia, Lia niye uğraşıyoruz ki? Al bundan iki tane. Al hatta hepsini attım. Gel şimdi benimle senin şu kapılarını kıralım, onları değiştirelim, tamam mı?
Tamam.
Lan bunu değiştirirse kimse bir şey almaya gelemez.
Doğru.
Ee, ama ama onu bir şekilde yaparız ya Lia. O zaman evine yapalım. Gel buraya yapmayalım.
Evet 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 kimse girmesin.
Hadi hadi Tofi gel gel gel. Dükkana değil eve yapacağız. Hop şöyle güzel kapılarını kıralım Lia ve artık o güvenli süper ultra kapıları kullanalım.
Tamam, kırın
Kırıl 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 kırıl.
Hadi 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 hadi.
bakalım.
Bye bye.
Tamam tamam şimdi koyabilirsin, koy.
Şimdi bunu koyuyorum. Tamam, ne oldu?
Aa, bak bak çık şimdi, gir sen içeriye.
Tamam bir dakika kapansın bir.
Kapan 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 hadi ya.
Hadi kapansana be.
E gitmen lazım galiba. Git bakalım öyle dene.
E, tamam geçtim.
Tamam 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 çocuklar.
Oo bir dakika.
Hemen bana bak bakalım Moni. Şu an bir hırsızım.
O nasıl? Evet hırsızsın ama kapılar niye kapanmadı anlamadım ki.
Ya Lia buraya gelsene, kapansın.
Aa bir dakika, beni görünce kapanıyor galiba.
Ya senin kapın ya. Benim kapım değil.
Ya ya hayır hayır ya hayır
Artık benim evim Moni'nin evi oldu.
Hayır ya, gelin bakayım buraya, gelin bakayım.
ya. Hayır hayır. Tamam geldik Tofi, geldik.
Şimdi geliyorum buraya, kapıdan girmeye çalışacağım. Aa,
Ya
<laughs> Ve
girdim.
çalışmıyor bu kapı, çalışmıyor.
giriyorsun.
Tamam tamam tamam, deneyin bakalım, gel gel gel, gel buraya.
Hadi hadi gir girelim, gel gel Tofi, ben de geliyorum ben de geliyorum, hırsızım.
Hop o girilmiyor lan.
Ah açamıyoruz. E Lia Lia sen gel sen gel sen aç bakalım açılacak mı?
<laughs> Tamam çekilin.
Bence çalışmayacak Tofi,
Çekilin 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 çekilin.
Yürü bakalım
çalışmayacak.
Benim canım kapım.
Aa açıldı.
sikibidi tuvalet. Oh.
Aa, açıldı.
Oha açıldı açıldı, tekte açıldı.
Oğlum bu nasıl oluyor ya?
<laughs>
Ya harbi ya, nasıl oldu bu ya? E peki ben gitmek istersen bak gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Girdim Lia, girdim.
Ya kapıyı kapatmadım çünkü kapatmadım
<laughs>
Hey hey, bana bakın bakalım.
ya. Çekil be.
Siz bu kapıyı nasıl yaptınız?
Ya. Aa köylü konuşuyor.
Ne istiyorsun lan bizden, ne istiyorsun?
Hadi lan buradan git yürü.
Kapıyı nasıl yaptınız? Nasıl?
Aa git
Oo, gidin lan
Sana ne be?
lan buradan, git
Sana ne lan?
gidin gidin, bırakın lan beni.
lan buradan, git lan, git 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 git.
Sana ne lan?
Of ya, bu köylülerle mi uğraşacağız bir daha, işimiz gücümüz yok.
Bir dakika ya, peki ne yapabiliriz bu çizim tahtasıyla daha fazla?
Bir şey isteyeceğim, bir şey
Düşünüyorum.
Ne isteyeceksin ya?
isteyeceğim. Benim hayatım boyunca hiç kovboy şapkam olmadı. Hep kovboy şapkası istemiştim ve rengarenk kovboy şapkası.
Kovboy şapkası. Tamam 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 Tofi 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 olur. Ee, şimdi o şeyi koyar mısın?
Of ya.
Nerede o?
Burada tabii ki.
Koy bakalım. Tamam. Ha, e, kovboy şapkası çiziyorum sana şimdi Lia. Hop tamam arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi şöyle yapalım hemen. Lia senin için birazcık şu renklerde çizeceğim. Hop kovboy şapkası böyle. Şöyle de.
Renkli olsun, renkli.
Tamam tamam renkli olsun. Birazcık da şöyle küçük küçük renkler atalım. Nasıl renkler olabilir? Şöyle yapalım mesela. Hop sarı koyalım. Yeşil mi bu? Hangi renk bilmiyorum. Renk körüyüm, üzgünüm Lia.
Bana da bir tane alevli gözlük çizer misin?
Tamam. Tamam bir dakika dur dur çizdim şu anda. Hazır mısınız? Bakın üç, iki, bir şapka yazalım. Şapka hop. Oldu mu oldu mu?
Evet, evet, olmuş,
Niye çalışmadı ya? Güzel mi
Niye?
olmuş.
yapamadı?
Niye? Çalışmadı bu.
Hayır, yerde, yerde,
Aa yerde.
Oh.
yerde.
Oha oha gelmiş gelmiş.
Bana, ya, ya, ay ya ama
Renkli şapka renkli
Oha.
benim ya, benim ya.
şapka renkli şapka.
Oğlum nasıl yaptın
Benim de.
Ya al al Lia, al hadi al al.
ya?
Tamam sana veriyorum. Al tak bakalım buna.
Benim şapkam, benim şapkam.
Tak bakalım, hoşuna gitti mi?
Bakayım bakayım.
Hoşuna gitti mi?
<laughs> Çok güzel oldu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ne olur bana kırmızı alevli gözlük çiz.
Tamam. Tamam, tamam yapacağım, yapacağım Tofi, tamam. Hatta yapıyorum şimdi. Kırmızı alevli bir gözlük istemiştin değil mi? Tamam hemen hallediyorum.
Evet.
Şimdi şöyle bir tane şöyle yapalım, bir tane de böyle yapalım. Sonra en küçüğüne geçelim. Şöyle alevli istemiştin değil mi Tofi?
Evet, mis gibi kırmızı. Oğlum o ne lan?
Tamam, onu da onu onu da bak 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 alevli alevli gözlük görüyor musun?
Goblin miyim ben o kadar uzun?
Yanıyor şu anda.
<laughs> Bu ne ya?
<laughs> Yanıyor.
Nasıl, nasıl bir şey acaba ya?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Bakayım bir.
Hop şöyle de çubuklarını çizelim. Oldu mu Tofi? Bak hop gözlük yazalım bir de buna.
Oldu bence.
Yazamadım, gozoluk yazdım. Aa geldi geldi
<laughs>
Bakayım bir.
geldi.
Oo!
Alev, alevli gözlük, alevli gözlük.
Lan bana ver, bana ver onu.
Ama bu gözlerime oturmuyor.
Bana ver, bana ver.
Aynısı.
Tamam al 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 tamam al al attım.
Oh, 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 hoppa.
Oha, aynısı oldu harbiden, inanamıyorum.
Oğlum ne sandınız?
Harbiden aynısı oldu ya. Çok iyi ya, çok iyi. Peki çocuklar bir şey söyleyeceğim. Bu şövalyeden bir tane daha çizelim, bir sürü çizelim ve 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 istediğimiz her şeyi yapabiliriz bununla, sınırsız olsun.
Evet.
Ne gibi bir şey mesela?
Bak şimdi ben tekrardan çizeceğim. Hazır mısın? Bundan bir tane daha çizeceğim.
Ya bana versene bir, ben de bir şey çizeceğim.
Tamam al bakalım al.
Ver bir bana, ben bir şey çizeceğim. Gör bakalım.
Tamam al al, bunu da attım.
Ne çizecek acaba?
Bekle Akü, en büyük, en büyük şeylerden birini çizeceğim.
Evet bakalım ne çizeceksin? Evet evet ne çizeceksin?
Bekle bakalım.
Evet bekliyoruz zaten. Lia ya bu ne çizecek sence? Ne çizecek?
Bence ne çizecek biliyor musun?
Evet.
Domates salçası ya da ketçap ya da ee, bilemedim, bilemedim.
Evet evet. <laughs> Ya Lia ne alaka ya?
Öyle bir şey, çiçek de olabilir.
Sence çizer mi ya? Tofi'ni çiziyorsun. Söyle hadi bize birazcık ipucu ver. Çok merak ettim.
Söyleyemem, söyleyemem.
Ya niye söyleyemiyorsun ya?
E söylesene.
Niye ya? Aa, bir dakika bu ne ya?
Bu var ya.
Ya bir dakika, bir dakika, ne çiziyor bu?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Patlıcan çiziyor. Patlıcan. <laughs>
Hayır, patlıcan değil.
Hayır.
Bu kim biliyor musunuz?
Patlıcan değil.
Kim bu?
Siyah, mor ve korkunç bir şey. Ne sizce bu?
Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ejderha, Ender ejderhası.
Ne bu?
Ender ejderhası.
Bilemedim ki, o mu acaba?
Oğlum çizme lan.
Bakayım bir bitti.
Aa, aa geldi.
Oh!
Ha, hayır.
Ender ejderhası geldi. Şehre Ender ejderhası geldi.
<laughs>
Ne yaptın Tofi sen?
Ya ne
Yes be, yes be, yes
Lan
yaptın ya? Ne
be, yes be.
ne yaptın oğlum?
yaptın ya?
<laughs> Ne yaptın sen ya?
<laughs>
Kaçın kaçın çabuk kaçın.
Durun durun durun,
Ya,
Oğlum.
kaçmayın.
ya istemiyorum bütün
Savaşalım.
O, ben onu
Kılıç
bütün bütün
eğiteceğim.
çiz.
şehri
Kılıç çiz.
O beni, ben onu eğiteceğim.
bütün hayır hayır to, Tofi git oradan git oradan kaçın buradan çabuk kaçın.
Kılıç çiz, savaşalım.
Merhaba, merhaba, merhaba ejderhacık.
Ya Tofi ne yaptın sen ya?
Ya nasıl ejderhayı yiyeceksin ya?
Ulan, ulan adam ol lan, adam ol lan.
Ya of ya.
Moni güçlü bir silah çizsene, dövelim onu.
Ta- tamam hayır çizemem.
Evet, evet, evet.
Ben gidiyorum ben gidiyorum şehri terk ediyorum.
Ya gitme.
Kendinize iyi bakın. Güçlü
Gitme.
Lan nereye gidiyorsun?
güçlü silah güçlü çiz- silah falan yok.
Gelsene.
Gidiyorum ben, kendinize çok iyi bakın tamam mı?
Ya kaçma
Hayır ya.
Gidiyorum arkadaşlar gidiyorum, üzgünüm çok üzgünüm gidiyorum.
ya.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup bir video like atmayı sakın unutmayın. Ayrıca sağ tarafımda ve sol tarafımda bir sürü video var. Onları tıklayıp sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
Bye bye.
Bye bye.